Aa, hoş geldin. Arkadaşlar bahçemize bir misafir gelmiş. Fazla kaplumbağa gören birisi değil mi yani? Şu an şaşkınım. Nereye gidiyorsun? Evet. Aa, gözleri çok güzel. Şöyle çekebilirsem göstereyim. Yüzü çok güzel görünüyor. Bunun tırnakları uzun, kazabiliyor mu yeri? Ee, bunu da biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Merak ettiğim bir soru çünkü. Yani o kadar sık kaplumbağayla karşılaşan birisi değilim. Bu yüzden de kaplumbağalar hakkında o kadar bilgim yok. Nereye gidiyorsun? <laughs> O tarafta yol yok. Daha şu tarafa git. Evet arkadaşlar, duvarın dibine gidiyor şöyle. Orada ne yapacağım? Kabuğuna bir dokunmak istiyorum. Taş gibi. Kabuğu herhangi bir hissiyat vermiyor. Ha, içine girdi. O zaman biraz misafirimizi rahat bırakalım. Bakalım nereye gidecek. Biraz uzaklaşayım. Arkadaşlar misafirimiz galiba dışarıya çıkmak istiyor. Şu an içi kabuğuna girdi yine. Bu tarafa gidiyor da bu tarafta duvar. Bilmem nereye gidecek. E belki biz dışarıya koyabiliriz. Çünkü dışarıya buradan çıkamaz. Her taraf duvar. Kapıdan da çıkacak hali yok. Arkadaşlar bugün de bir kaplumbağa ile karşılaştık. Evimize gelmiş. Size de göstermek istedim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz de tek tıkla aşağıdan abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.